Bışkıyı da iyi yere koymuşsun.
He?
Bışkıyı da iyi yere koymuşsun.
<laughs> Ne yapayım?
Hani filmlerde Cüneyt Arkın var ya.
He?
Filmlerde hani Cüneyt Arkın olur ya.
He?
Aynı o abi.
Ya şu ceviz dedim oraya şey
Nerede?
Nereye?
Ya şuraya otursana.
Otur bakalım hadi anla.
Sen anlat, ben anlatacağım. Ben eski defterleri bilmem.
He anam. Oh. İşte öyle adamım. Demek Yusuf Aslan burada ha.
He.
Oraya da etme mi?
Ara sıra gider. Bu su ne kesildi, kurudu mu?
Ne?
Şu su çeşme.
Lafını etme.
Biri bir yere bağladı mı?
Belediye bundan suyu şey kesti. Şaban Efendi. Encümeni de o zaman ya. Ondan